Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir hafta sonundan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine tek hisse tek analiz serimizden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ve bugün değerlendireceğimiz hissesi son zamanlarda da yükselişine devam eden ve son zamanlarda gerçekten yatırımcılarına çok güzel karlar sağlayan Ülker Bisküvi Sanayi olacak. Ülker Bisküvi Sanayi'yi sizlerle beraber değerlendirip bugün yorumlayacağız ve bunun üzerinden hem temel analiz hem de teknik analiz yapacağız. Tabii ki teknik analizi daha detaylı olacak. İleriki dönemlerde de bize ne kadar karlılık sağlayabilir, bunların üzerinden geçip detaylı yorum yapıp sizlerle beraber değerlendirmeler yapacağız. Siz de videolarımın devamlılığını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Siz de elinizde Ülker hissesi bulunduruyorsanız kaç TL kar ettiğinizi ya da kaç TL'lerden tuttuğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. İsterseniz gelin hızlıca videomuza başlayalım. İlk olarak şöyle Ülker Bisküvi Sanayi'nin özet raporunu biraz değerlendirip yorumlamak istiyorum sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi çeyreklik bazda sürekli çeyreklik satışlarında bir artış görüyoruz. Çeyreklik FAVÖK'ünde de sürekli bir artış görüyoruz. Ancak çeyreklik net karında ise belirli dönemlerde düşüş görüyoruz. Özellikle 2023'ün ikinci çeyreğinde önemli ölçüde bir düşüş görüyoruz. Ancak tekrardan üçüncü çeyrekte güzel bir toparlamayla beraber karlılıklarını tekrardan arttırmışlar gibi görünüyor. Umarım çeyreklik net karında stabil bir şekilde artışa sokarlar ve ileriki dönemlerde de bizlere güzel karlar bırakabileceğini düşünüyorum. Öz kaynaklarındaki artışın da önemli olması yeni yatırımlar yapabileceğini Ülker için bizlere gösteriyor. Özellikle de satışlarında ve brüt karlılıklarındaki artış önemli ölçüde kar getirebileceğini bizlere gösteriyor. Şöyle sermaye arttırım ve temettülerine bakacak olursak herhangi bir sermaye arttırımı göremiyoruz. Uzun vadede de belirli bir sermaye arttırımı olabileceğini düşünmüyorum. Özellikle temettülerinde düzenli olmasa da arkadaşlar belirli yıllarda ve belirli dönemlerde temettü dağıtmaya önem göstermişler. Umarım ki ileriki dönemlerde düzenli bir temettü dağıtımına başlarlar. Çünkü biliyorsunuz ki düzenlilik ve verimlilik bizim için en önemli şeydir. Gördüğünüz gibi verimlilik oranı bir düşük bir yüksek olarak yapmışlar. Bunu da düzenlerlerse ileriki dönemlerde yepyeni yatırımcılar çekebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Çoğu yatırımcı için biliyorsunuz ki temettü çok önemli bir detay olarak duruyor karşımızda. Rakip analizinde FK oranına bakacak olursak FK oranında gördüğünüz gibi piyasanın üstünde gibi görünüyor şu an için. Piyasa ortalaması 15 iken Ülker'in 19.8'lere gelmiş. Çünkü son dönemdeki yükselişleri de çok yüksek seyrediyor gibi görünüyor. Ama piyasa defter değeri ve FAVÖK oranı ise piyasanın altında kalması da hala kar sağlayabileceği anlamına gelebilir. İsterseniz gelin şöyle teknik analiziyle devam edelim. Teknik analizinde şöyle günlük bazda bakacak olursak gördüğünüz gibi şuradan bir Zirve noktasından alacağımız bir ışınla beraber tepe noktasına bir ışın gönderiyoruz ve alttan da gördüğünüz gibi bir trend noktası çizdiğimizde şu an için bu bizim için günlük bazda çok büyük bir kanal bandı oluşturmuş olabilir arkadaşlar. İleriki dönemlerde kanalın alt bandı ve kanalın üst bandını takip etmekte fayda var. Düşüşler için çok önemli olan kanalın orta bandı gördüğünüz gibi şu an için 70 bantları gibi görünüyor ve kanalın orta bantlarının kırılmasıyla beraber ülkenin düşeceği noktalar bu noktalar olacaktır. Buralara da dikkat etmekte fayda var. Yani bu kanalı çok dip noktalarda düşüş görürseniz takip edebilirsiniz ya da çok yükseliş görebilirseniz de takip edebilirsiniz ki kanalın hedeflerinde gördüğünüz gibi 200'lere kadar gittiği görünüyor. Eğer kanaldan çıkmazsa ve kanalı takip etmeye devam ederse uzun vadede kanal bizim için çok önemli olacaktır. Şöyle 4 saatlik bantta bir de sizlerle beraber Fibonacci çizelim. Tepe noktamızı zirve noktamız olarak alırsak aşağı noktamızı ise şurada yaptığımız dip noktası olarak alıyoruz ve gördüğünüz gibi Fibonacci çizgilerinin yine mükemmel çalışmasını izliyoruz sizlerle beraber. Üst bantta şu an takıldığımız nokta 88 bandı ve bizim defalarca burada takıldığımız bir 618 noktası olarak çalışmış. Tabii ki net olarak bir çalışma göremiyoruz. Ancak gördüğünüz gibi buralarda birer likidasyon bölgesi olarak çalıştığını da söyleyebiliriz. Yani şöyle çizeceğiniz bir nokta 88 bantları bizim için şöyle çizeceğiniz bir nokta olarak güzel bir direnç bölgesi olarak çalışacaktır. Altta ise destek noktası olarak şu gördüğünüz noktalar gerçekten önemli birer destek noktası olarak çalışacaktır. Zaten onun altında da trend dönüm noktası. Bakın yine trend dönüm noktası. Trendin çıkıp aşağıda boşluk bıraktığı nokta olarak 70 bandı bizim için önemli bir destek noktası olarak çalışacaktır. Kesinlikle bunu da takip etmekte fayda var. Aşağı banda düşerse eğer tekrardan alım yapacağınız bölgeler olarak bu bölgeleri seçebilirsiniz. Tabii ki onun da altlarında destek bölgeleri olarak şuraları belirleyebilirsiniz. Özellikle 233 bandında takip etmekte fayda var. Bu da bizim için önemli bir destek noktası olarak çalışacaktır ileriki dönemlerde. Şimdi ülkenin gidebilmesi için, yeni zirveler yapabilmesi için ilk olarak pazartesi günü, bugün cumartesi günü, pazartesi günü açacağı barla beraber kendini şu gördüğünüz 94 barının üstüne ya da yakınlarına bir şekilde atması gerekiyor. 94 barı şu an için burada defalarca takılmış ve oyalanmış gibi görünüyor ve burada önemli bir likidasyon bölgesi oluşturmuş. 94 bölgesinin üstüne atmasıyla beraber artık kendine yepyeni zirveler çizmeye başlayabilir. Yani pazartesi günü yeniden artı bir şekilde açarsak ve 618 bandının üstüne attığını kendini kanıtlarsa artık 93 bandıyla beraber yepyeni zirveler görmeye başlayabiliriz. Ülkerde yeni zirveler olarak şöyle kastettiğimiz noktalara da bakacak olursak ilk olarak arkadaşlar şurada kesiştiğimiz nokta olacak olan 107 noktası bizim için önemlidir. Yani şu üst trend bandında takip etmekte kesinlikle fayda var. Bunun takibiyle beraber ileriki dönemlerde buradan bir tepki almasını bekleyebilirsiniz. Mesela diyelim ki burada yükseldi, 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 takıldı. Şöyle sizlere de çizeyim hatta. Buralarda böyle takıldı, yükseldi, düştü, çıktı, aşağı indi, çıktı, yukarı ve geldiği noktada takılacağı noktalar bakın buralar, buralar ve buralar olacaktır. Yani sırasıyla 107, 117 ve 128 bantları eğer hem kanalla beraber hem de Fibonacci ile beraber Çakışırsa çok önemli birer destek noktası olacaktır. Çakışmasa bile 618 bandı yani 117 bandı bizim için çok önemli bir destek ve direnç noktası olacaktır. O da şöyle bakacak olursanız %33'lük bir kar potansiyeliyle karşımızda duruyor. İleriki dönemlerde de sırasıyla şu gördüğünüz destek noktalarını takip ederek işlem yapabilirsiniz. Bu Fibonacci çizgisinin de çalışıp çalışmadığını tabii ki ileriki süreçlerde göreceğiz. Şu an için teyit noktaları mevcut. Daha da kendini kanıtlarsa bu noktaların çalışma olasılığı çok yüksek oranda artacaktır. Ama şu gördüğünüz alt ve üst banda dayanan kanalı kesinlikle takip etmenizi öneriyorum. Bu bizim için hem ileriki dönemde hem de şu anki dönemde çok önemli bir faktör olarak çalışacaktır. Daha fazla değinebileceğimiz bir şey yok gibi görünüyor. Siz de elinizde Ülker hissesi bulunduruyorsanız aşağı yorumlara kaç TL'lerden tuttuğunuzu yazabilirsiniz. Kaç TL kar ettiğinizi de yazabilirsiniz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Siz de videolarımı beğeniyor ve devamlılığını istiyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.